Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız canım arkadaşlarım? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Sizler iyi olduğunuz sürece ben de çok iyi oluyorum arkadaşlar. Mutlu oluyorum. Çünkü bizler sizler için çalışıyoruz arkadaşlar.
Samurai sword on my back.
Anında en yeni videoları sizler görmek istiyorsanız o zaman kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip yorum yazmayı unutmayın canlarım benim.
You don't know how to act. Maybe you should relax. Maybe you should relapse.
Şimdiden herkese teşekkür ederim arkadaşlar.
Just kidding.
Bildiğiniz gibi Sen Çal Kapımı dizisi Mayıs ayında ekranlara gelmeye karar verdi arkadaşlar. Ve biz bu kararı duyunca çok mutlu olduk. Bakalım yeni bölümlerde neler yaşanacak arkadaşlar.
Stop, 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 stop.
Sabırsızlıkla dizimizin yeni bölümlerini bekliyoruz. Güzel oyuncularımızdan.
Stop, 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 stop.
Benden bu kadar arkadaşlar.
Stop, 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 stop.
Teşekkür ederim videolarımı izlediğiniz için. Hepinizi seviyorum.
Stop, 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 stop.
Canlarım benim. Hoşça kalın.